Arkadaşlar merhaba. Ülkemizde yolsuzluklar, hırsızlıklar bitmiyor, soygunlar bitmiyor arkadaşlar. Bugün konuşmak istediğimiz A K P'nin İstanbul Gaziosmanpaşa İlçe Başkanı evi soyulmuş arkadaşlar. Ve savcılık tarafından gizliden gizliye yürütülen bir hırsızlık davası bu. Ancak bu davayı haberleştiren biri var arkadaşlar. Halk T V'den Dinçer Gökçe bu haberi yapmış arkadaşlar. Şimdi A K P Gaziosmanpaşa İlçe Başkanı Fatih Aydemir isminde bir zatı muhterem. Biliyorsunuz Gaziosmanpaşa ilçesine de kayyum atanmıştı ve seçilmiş C H P'li başkanı, belediye başkanı Hakan Bahçetepe şu anda tutuklu ve içeride, yolsuzluk iddialarıyla içeri atılmıştı ve belediyeye kayyum atanmıştı. Yapılan araştırmalarda Hakan Bahçetepe'nin üzerine hiç mal varlığı olmadığı, hatta halasının evinde kirada oturduğu anlaşıldı. Buna rağmen Hakan Bahçetepe görevinden el çektirilmiş oldu. Şimdi arkadaşlar Fatih Aydemir'i soyan kişi kendi oğlu çıkıyor. Oğlunun ismi de Muhammed Emin Aydemir. Bu genç arkadaşımız bahis iddia işlerine bulaşmış, illegal yöntemlerle zannediyorum. Ve başka birilerine borçlanmış. Bu borçları kapatmak için kendi babasını soymuş. <laughs> Neler varmış ona bakalım arkadaşlar. Yani siz ekranlarda kasadan çalınanları tek tek görüyorsunuz. Ben kasada bulunan rakamı, toplamını size söyleyeyim. on üç buçuk milyon T L gibi bir rakam çalınmış kasada. Çocuğun ifadesi alınıyor, oğlunun ifadesi alınıyor. Oğlu bahis çetelerine kendini kaptırıyor, oralara borçlanıyor, tehdit ediliyor ve bu tehditlerden kaçmak adına da babasının kasasını soyuyor arkadaşlar. Şöyle diyebiliriz net bir şekilde: bir, ağlayanın malı gülene yar olmaz. İkincisi, soyacak bir şey bulamadıkları zaman arkadaşlar birbirlerini soymaya başladılar. Yani ülkemizde özellikle belediyelerde ve siyasette öyle rentable bir durum var ki, öyle soygun var ki bunlar bir bir deşifre oluyor, açığa çıkıyor arkadaşlar. Şimdi A K P ilçe başkanının sadece kasasından çıkan mal varlığı bu kadar arkadaşlar. Yani bu adamın ne iş yaptığını açıkçası bilmiyorum. Ama bu kadar mal varlığı umuyoruz legal yollardan kazanılmıştır. Alın teriyle kazanılmıştır diye temenni ediyoruz. Bunların da araştırılması gerekiyor. Madem mahkemelere düştü bu dava, mal varlığında araştırılmasının bir sakıncası olmayacağını, hatta iyi olacağını düşünüyorum şahsım adına Fatih Aydemir'in. Üzücü. Bu tarz haberler paylaşmak üzücü. Büyük düşünürümüzün, reisimizin de söylediği gibi galiba bu hırsızlık işleri babadan oğula geçiyor. Umuyoruz ülkemizdeki tüm soygunlar son bulur ve milletimiz bu durumlara alışmaz. Ahlaksızlığın, hırsızlığın alışılabilir olmaktan çıkması gerekiyor. Kötü bir şey olduğunu milletimizin anlaması gerekiyor. Hangi partiden olursa olsun hırsızlığa göz yummak, destek vermek, ahlaksızlığa destek vermek diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu tarz kişileri milletin arasında ayıpladığımız sürece bu vakaların azalacağını net bir şekilde ifade edebilirim. Arkadaşlar Bu tarz konuları işlerken utanarak işliyorum açıkçası. Hayıflanıyorum kendi kendime. Bu milleti, bu ülkeyi, belediyeleri, kamuyu soyarken utanması gereken adamlar utanmıyor ama biz utanıyoruz bu yayınları yaparken. Can sıkıcı bir konu, üzücü bir konu. O yüzden burada bitirelim yayını arkadaşlar. Lütfen yayınlarımızı beğenin, paylaşın, bildirim zilinizi açın arkadaşlar. Sizin vereceğiniz desteklerle YouTube algoritmasında daha yukarılarda yer alacağız. Ve şu ana kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.